Çadır nasıl kurulur arkadaşlar? Kamp uzmanımız Ömür Özdemir bize bunu anlatacak.
Gerek yok ya zaten niye kalsın?
Hakan abi. Şimdi o malzemeleri keşke oraya bırakmasaydık ya.
Yaptığı
Necdet. Al topla topla hepsini.
Yok, koyduğum yere
Davar yaptı.
çadırın altında branda var diyorum hala şey yap.
Evet. Kamp uzmanımız Ömür'den çadır taktikleri. Ömür Özdemir Bey. Böyle yatam işte, yeter. Kanka direkt bunu komple bir çadır yapalım.
Bak al bak branda. Gerek yok ya.
Abi su çekiyor, su.
Tamam doğru söylüyorsun.
Sen başıma geldiği için söylüyorum sana bunu.
Rüzgar olarak çok güzel. Şöyle.
İçine soktum.
Taktın bıraktın.
Mıknatıslı mı bu?
Yok kanka. Ama dengeli sen sok.
Allah kimseyi cahil etmesin.
Diğer tarafa geç sonra benimle birlikte. Aynı böyle esnet.
He, soktum bıraktım diyorsun.
Esnettin mi? Benim taraf çıktı Hakan.
Orayı takmadın.
Ben taktım da çıktı işte.
Hani Necati yardım edin.
Sen takacağın şey bu kadar oldu.
Ben tek başıma daha rahat duruyorum kanki.
Kanka bu durmuyor.
Tak koy yere duracak. Zemine kurmadım.
He.
Bakalım 8 kişi bir çadır kurabileceğiz mi?
Oğlum şunu kurmakta hiçbir şey yok lan.
Erdem abi tek başına papa.
Aa bak oldu.
Oğlum diğer çadırları kim kuruyor? Kursunlar.
Sen kurmayacak mısın?
Abi üstünden mi kuracağım ama?
Ömür biz bunu kurarsak ama.
Oo seninki bak Erdem'inki daha iyi lan.
Sığarız ya.
İçten geçirmeli.
Öyle çekmeyeceğim bunu, böyle itivereceğim.
Üst çadırı var bir de bunun.
Çekmeyle olmuyor.
Peki.
İşte çadır kurumu da böyleydi arkadaşlar. Bu da böyle bir video olsun madem.
Ulan var ya. Ömür'ün osuruk
Hadi bunun içine.
Bu tarafı yere
kokusundan duyabilirsek arkadaşlar.
Havada çıkıyor. Bunlara gene gerek kalmadı.
O ne? Toprak.
O da arkadaşınız çok önemli. Kampta. Çadırda kimle kalacağınız çok önemli.
Tut hadi.
Misal ver.
Örneğin ben Ömür'le kaldım daha önce. Sabah hastanede uyandım.
Bunu da aynı şekilde tutturacağız. Ama bir saniye.
Dur dur. Yapsın o yapsın.
Dur. Evet. Tutturmayın. Önce şuradan bir bağlayayım ben şunu.
Kursun o.
Çadır nasıl kurulur?
Mavi var mı orada bir tane?
Tamam geçmem gerekiyor.
Ya benim çadır nerede oğlum?
Çadırını kaybetti.
Çadırımı çaldılar.
Evet, çadır arıyoruz şu anda.
Şu anda çadırı buldum. Buradan Yaşar Arca'ya selamlarımı söylüyorum.
Necat çalmış.
Onun çadırı çünkü bu. Şu an haberi yok.
Sponsor oldu.
Doğru, pardon. Burayı siliyorum. Sponsor olduğu için Yaşar Arca'ya teşekkürlerimi bak. Onu gittin attın yere mesela şu an.
Dur abi.
Ha Necati'den.
Kırdı. Aha, kafası yarıldı.
Evet arkadaşlar. Oğlum şuraya ayakkabıyla basmayın. Kim ayakkabıyla basıyor ya?
O Erdem şey mi? Geçmedi mi?
Yaşar çadırını yaptık dostum.
O.
Dur abi, o en sonki iş. Aç kanka şimdi. Necati'ciğim. Şimdi. <laughs> Nasıl lan öyle?
Benim ki lan. Ben çantada getirdim.
Yuvarlak halkaya takıldı.
Ortadan şöyle yukarı doğru.
Kanca var ya.
Herkes çadırıyla geliyor.
Sen şunu düzeltsene birader.
Ya Ömür burada bir eksik var, bir şey var ya.
Bir şey yok ya da.
Abi kopu.
Değildir oğlum ya. Bu benim çadırım lan.
Şöyle çekeceğim ben bunu.
Benim çadırı değiştirmişler oğlum.
Senin istediğin hepsi birbirinin ağzına baksın. Biz böyle döneriz.
Abi ipi yok burada bağlayacak.
Erdem böyle durur, Berk böyle durur, Hakan böyle durur.
Tamam Tamam.
Sen de başla bir
Şimdi. Göt sen nerede?
Benim çadırım abi.
Şuraya kuracaksın hemen. Bizi izleseydin çok kolay. Aynı çadır. Seninki de aynı, benimki de aynı. Erdem'inkine bak. Daha en kalitelisi Erdem'inki. Şuradan
Siz bu çadırı kuramazsınız bugün abi. Sabaha kadar uğraşsanız kuramazsınız.
Bir tane böyle çadırı kuram.
Benim götümü kim elledi?
Tamam.
Ömür abi. Ömür abi.
Hakan.
Bir yardım etsene ya şuraya. Şuraya bir yardım et.
Biliyor ya, öğrettim onu.
Nereye biliyor abi?
Mustafa. Dur şimdi sen ikisini de tut.
Okan diyor ki ben bayramlaşmak için arada açamadım diye tekrar arasın diye.
Erdem. Ha? Mat veriyorum sana.
Sen de mi kalıyorsun abi? Canı çekiyor diye arayamıyor.
Fark etmez alırım.
Sana büyük.
Oğlum.
Belki içine mi girdin lan yine? Hemen.
Evet arkadaşlar çadır işte böyle kurulur. Görüyorsunuz 3 dakikada kurduk. Çadır kent yaptık resmen buraya.
Çadır mı öğren.
Şey. Mülteci gibiyiz anasını satayım.
Götüme bir şey batıyor diyordu, o olmasın. Oğlum.
Abi onun içinde bir şey sıçmış ya, yeminle bak. <laughs> Görüyor musun? En köşeye bak, sağ köşe.
Başka bir şeydir oğlum.
Yoksa bir önceki kampta sıçtınız mı? Ne yaptı? Çadıra mı sıçtınız?
Bunlar ne acaba?
Yeri dörtgen. Yastığın var mı? Ben
Ramazan şey.
Oğlum sizin çadır ne kadar şeffaf lan.
Şu anda içinde insan var bunun.
Harbiden evde.
Bak bu da hazır. Hadi. Hadi.
Kaç bakalım Eren.
Şimdi çadırın için tanıtma videosunu yapalım.
Kimin? Abi dur. Bu kimin?
Benim.
Abi bir şey diyeceğim. Siz çorapla giriyorsunuz. Met ayakkabıyla giriyor.
Onlar şerefsiz abi.
Bak benim gibi çapraz yaptım.
Yani o zaman siz de ayakkabı giyin madem. Bir anlamı kalmadı.
Her zaman değil mi bu?
Eren ver onu.
Erdem'inki daha kaliteli.
Ama onun kurulumu daha kolay.
Üstten şey yapmalı.
Daha kolay da kaliteli değil bence.
Böyle tam bak bakalım oraya.
Orada çubuk var. Hadi bakalım biz de kusura.
Ne melemdi?
Oğlum bir çadırı 3 kişi birden yaparsa
Kafamı
Hakan bitti mi işte?
Hakan biliyor, İstanbul'da ben ona prova yaptım.
Lan Necati ile çadırda kurduk ya da.
Yeşil ipim var. Bunu ver.
Oğlum benim çadırda
Şunu birbirine bağla.
Gam yemem ben.
niye öyle bir şey yok ya? Yağmurluk amına koyayım o.
Evet arkadaşlar çadır böyle oğlum bunu biz ters taktık herhalde ya. Neyse.
Eren
Değil mi?
Ben yağmur yağarsa yara yedim amına koyayım.
dış tentesini çıkar. Gayet iyi abi ya.
Bunu ters taktık ama.
Neyi?
Ha yo yo doğru. Gel bir dene.
<laughs> Şey var ya.
Necati gel bir deneyelim.
Ömür bize havalandırma şart.
Gel bir.
Oğlum sen Ömür abiyle yanına
Evet arkadaşlar çadırın içi böyle iki kişi rahatlıkla görüyorsunuz.
Erdem yorganını battaniyeyi açık.
Yo ben birazdan çıkartacağım, sürünerek gelecek buraya bir
İki kişi çok rahat bir şekilde.
Ben verdim bak.
havalandıracağım.
Dış tentesini
<laughs> Evet abi. Bırakıyoruz. Sizi baş başa bırakıyoruz.
yan yana koyalım lan.
Kapının kullanmayacaksın. Şimdi girişinde bagaj var.
Oğlum çok sıcak lan bura amına koyayım şiştim. Abi şunu aç.
Sen yanında kim alıyor?
Tamam dur. Oğlum nefes alamıyorum.
Oh.
Bekle açıyorum.
Oğlum en küçük çadır benimki lan.
Bekle. Oğlum nefes alamıyorum.
Tamam açıyorum. Tamam ben de abi açtım açtım bırak.
En küçük çadır benimki amına koyayım.
Evet.
Ya oğlum çadırla oyun oynanmaz.
Hakan Müsteşem'i kışkırtma.
Ya hadi çıkarmayacağız ya. Oğlum iş yapın, oyun oynamayın.
Ya bunun kapısı mı yok?
Rica.
Niye oradan çıkıyorsun?
Necati. Hayır sen çıktın da Hakan abi.
Ömründe bir kere çadır kuracaksın o da bu amına koyayım.
Ölüyordum.
150 lira para ver.
Ananı nefes alamıyorum.
150 lira para verecek.
Ne söylemek istersin Necati?
Evet arkadaşlar çadır kent kurduk şu an. Mülteci olduk kendi köyümüzde.
I am sorry.
Abi Türkiye çok güzel.
Bak içinde şeyler var.
Türkiye'de hava güzel.
Bağla şeye de uçmasın yani.
Adamın çadıra baksana.
Kanka yorganın üstüne örteceğin şeyi de koy içine. Yastığını zaten.
Aha var tek ya.
Necati ayı gelirse
Oğlum
Erdem'le
ilk önce bize saldıracak.
sizin çadırlar aynı lan.
Ana oğlum.
aynı zaten.
No problem.
Çadırı evimizi yıktı.
Vallahi benim yanağımı ısırdı ya.
Yorgan verecek.
Bana daha gelmedi.
Açarız ya.
Gelmiş de olabilir.
Karar verin.
Kimi kimle yatacak henüz kararlaştıramadık. 1, 2, 3, 4 çadır 8 kişi var ama bu bir kişilik. Bu 2, şu 3, şu da 1.
Erdem sen bence kendi şeylerini al. Yatak yorganını.
Erdem abi kaldık amına koyayım gelmedi.
Bak kılını buradan topla çıktı buradan.
Ben şey yaptım. Nereden geldin bilmiyorum ya.
Toprağa yaptırmadınız ki
Oğlum kiracı mıyım lan ben burada? <laughs> Sözleşmem bitmedi daha.
Gel. Anın gel.
Hadi hızlı karar verin, yemeğe gideceğiz yani.
Çok geniş.
Nere lan?
Salon salon önce. Tripli amına koyayım.
Abi yok yok yat sen kimi alıyorsan al. Ben Ömür'den yatarım.
Böyle bir şey yok. Ömür'le biz yorulduk.
Sen Berk'i al. Sen Berk'i al. O hissetmiyor amına koyayım.
Daha geçmen amına koyayım.
Berk abi gelmeye gider.
Daha değişmem ben orada.
O hissetmiyor abi.
O zaman ben garanti Hakan abiyle oluyorum. Hakan abi ben seninle oluyorum.
Tamam kardeşim, sabahtan beri ben seni istiyorum zaten.
Hakan beraber yatak gözünü seveyim.
Fark etmez.
Valla. Necati.
Ne?
En güzeli ben hocayla yatayım abi.
Ramazan'la ikiniz bundasınız.
Sağlam.
Ben Hakan'la ondayım.
İşimi sağlam alıyorum.
Berk'le Ömür bunda.
Bir şeyin girmez çıkma.
Mıstık'la hocayla artık.
Oğlum hoca.
<laughs>
Hocayla alkol içeceksin yatmaz lan, manyak bir adam benden.
Abi yok yok.
Kura çekelim amına koyayım.
Gözünü seveyim. İki alkol yan yana gelmez.
Uzun çöp kısa çöp yapalım.
Vallahi gelmez.
8 tane kağıt koy.
Yok abi canım. Sen dokunmayacaksın.
Kim kime çıkarsa.
Yani 4'e 1'den 4'e kadar çift rakamlar.
Allah rızası için.
2 tane 1 atacaksın. Kura çekeceğiz yatalım.
Oğlum kurayı kimse kabul etmez. Saçma.
Çadır sahiplerini kura çektireceğiz.
Böyle.
<laughs>
Oğlum bunun sahibi olsam ne olur olmasam ne olur amına koyayım. <laughs>
Çadır sahipleri dışarıda kalanların içleri
Erdem abi gel yatalım işte böyle. Bak
Toki'ye vereceksin ama.
kârını.
ot gelsene amına koyayım.
<laughs> Çöp.
Oğlum ölürsün bundan yatarsan. Okan evinde bastığı yerde ot bitmiyor da.
Bu ne lan?
Okan'ın evinde ot bitiyorsa zaten Ömür'e ihtiyaç kalmıyor.
Bitti.
Kimin?
Lan yastığımı verin.
Kim o?
He.
Solucan gibi çıkıyorsun oradan.
Erdem.
Şeyi de ver. Peki şey başka yastık var mı?
Pijamını da Allah. Yastık.
Bunlar hava almıyor.
Oğlum bu ne lan? Senin yastık mı olan
Oğlum mis gibi la kokuya bak. Bu ne la benim pijamada?
<laughs> Adam pijama getirmiş.
Beyler.
Pijama da getirmişler.
Oğlum bir şey lan.
Jartiyel'de var mı?
Dondan mı?
Geberin lan fakirler. Burası çok güzel oldu.
Ya bir şey diyeceğim beyler.
Ne lan?
Gel.
Oha.
Bakalım içine la. Oo, Eren'in çadır.
Beyler işi biten gelsin hadi.
Benim çadır ufacık.
Eren.
Tam araba işi amına koyayım.
Sen işin var mı da?
Bilemedi aşağı.
Tamam geliyorsun geliyorsun.
Daha çay yapacağız.
Çay malzemesini arabaya koydum ben Hakan fazla aldım.
Arabaya derken? Şu an nerede çay malzemeleri?
İşin varsa benim motora bin gel sen. İşin varsa benim motora bin gel, şu malzemelere gidelim ateşi yakan biz.
Oğlum şey. Tamam geliyorum geliyorum.
Hadi gel o zaman.
Evet. Çadırlarımızı kurduk arkadaşlar. Şu anda aşağıda ateş ve yemek olaylarını halledeceğiz inşallah. El birliğiyle çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Berk bile çalışıyor. Müziğimiz de var. Motorlar burada. Ortam böyle.